Ben Ankara Milletvekili Umut Akdoğan. Şimdi bir şeyi denemek için sizlere sesleniyorum. Ankara'da görmediğim, duymadığım bir şey oldu burada. Her slogan atılıyor. Bir slogan atılınca polis minibüsünden anons yapılıyor. Bir slogan, hayır, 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 hayır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, polisimizi yuhlamayalım. Sadece bir sloganda anons yapılıyor. Bu slogan kanunsuzdur diye. İl başkanımız da dikkatimizi çekti. Şimdi bir deneme yapacağız. Acaba o slogana mı söylüyorlar diye. Hazır mısınız? Evet. Sloganımızı söylüyorum. Diplomasız Erdoğan. Bir atın bakalım. Diplomasız Erdoğan. Diplomasız Erdoğan. Evet, anladık arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şimdi, şimdi.
Dikkat, dikkat! Polis konuşuyor.
Tamam, tamam, tamam. Arkadaşlar.
Bu şehirdeki sloganlar kanunsuzdur. Kanunsuz sloganlarınızı derhal sonlandırın.
Durum anlaşılmıştır. Durum anlaşılmıştır arkadaşlar. Her sloganı attırıyorlar. Bunu niye attırmıyorlar bilinmiyor. Şimdi Gençlik Kolları Başkanımıza veriyorum. Dilediği bir slogan attırabilir.